Merhabalar, ismim Nurcihan. Ee, özel bir şirkette aşçı olarak çalışıyorum. Ee, bugün kayısı hakkında size bilgiler vereceğim. Kayısıyla neler yapabiliriz, nasıl değerlendirebiliriz, ee, onları anlatmaya çalışacağım. Ee, oldukça fazla kayısımız var. Kurban Bayramı'ndan dolayı kayısıların fazla olmasına sebep olduk. Gelip toplayamadığımız için, bayramla uğraştığımız için kayısılar çok fazla olgunlaşmış durumda. E, kayısıları toplayacağız, değerlendireceğiz. E, nasıl değerlendirebiliriz? Kayısıları öncelikle kurumaya sereceğiz. E, kurutacağız, reçel yapacağız, pestil yapacağız. Kayısı kapatması yapacağız. Kayısıyı kurutup e, az az derecede güneş görerek az derecede kurutup e, kayısının çekirdeğini, şekerparenin çekirdeğini içine koyarak kapatıp kavanozlayacağız. Dolapta saklayacağız ve kışın yiyeceğiz inşallah. E, Kayısı pestilimizi yapacağız. Hep beraber inşallah onu da videoya çekeceğiz. Kayısıları toplamaya başlayalım şimdi. Gayet zevkli, eğlenceli kayısı çeşitlerini göstereceğim, tanıtacağım sizlere. E, kayısımızda şekerpare en çok tercih edilen cinsimizdir. Şekerparenin hem tatlı olması özelliği hem de çekirdeğinin tatlı olması özelliği yenmesini daha güzel, lezzetli hale getiriyor. Kayısı da darende, genelde darende cinsi e, reçel yapmada kullanılıyor. Ama kurutması da güzel olur. Sevgiye bağlı, isteğe bağlı. İstediğiniz gibi kurutup yiyebilirsiniz. Pestilimizi de hepsinden yapabiliriz. E, darendeden olur, normal kayısıdan olur, hafif ekşili kayısıdan olur, şekerpareden olur. O sizin isteğinize bağlı. Tamamen doğal, hiç şeker kullanmadan e, pestil de yapacağız inşallah. Şimdi kayısılarımızı toplamaya geçelim. Şu anda Niğde'nin Hançerli köyündeyiz. Ee, Niğde'mize beş kilometre uzaklıkta. Çok güzel, şirin, tamamen doğal meyvesiyle sebze ekilen bir köyümüz. Ayrıca Hançerli köyümüz suyuyla meşhur bir köyümüzdür. Burada pınar suyu, e, genelde e, şişeleme su yerine pınar suyu tercih edilir. E, Doldurularak içiliyor. Piknik alanlarıyla çok tercih edilen bir köyümüz. Ee, şu anda olgunlaşmış kayısılarımızı toplayıp açma işlemi yapıyoruz. Bu kayısımızın cinsi şekerpare. Kurutması çok lezzetli olur. Çekirdeği de tatlıdır. Ee, bundan her şey yapabilirsiniz. Ama en çok e, kompostosu ve kurutması, kapatması tercih edilir. Şu anda kayısıları açıyoruz. Az güneş görerek veya hiç güneş görmeden kurutabiliriz. Hiç güneş görmeden kurutursak e, renginde daha bir güzelleşme, tamamen kendi doğal rengini koruması. E, zaten kayısılarımız yeterince olgun. üç gün içinde, en fazla bir hafta içinde kayısılarımızı kurutmadan alıp normal saklamaya geçebiliriz. Kuruduğunu nasıl anlayabiliriz diye aklınıza gelebilir. Ee, kuruduğunu nasıl anlayabiliriz? Kuruduktan sonra gelip kontrol ederiz. iki üç günde bir gelip kontrol ederek elimizi bastırdığımızda tamamen elimize ıslaklık gelmiyorsa tıkır tıkır zaten kuruyacaktır. Niğdemizin havası çok kuru ve sert bir hava. Nemimiz hiç yok zaten. Ee, elimize yapışmıyorsa kurumuş demektir. Saklama koşulları da genelde kuru ortamlarda, güneş görmeyen kuru ve serin ortamlarda, isteyen arzuya göre dondurucuda da saklayabilir. Ee, yemesi, kurutmasını yemesi ve kompostosunu içmesi gerçekten çok lezzetli. Kayısılarımızı bahçemizden topladık, evimize geldik. Ee, şimdi size üç yeni tarif, bana göre üç yeni tarif vereceğim sizlere. Kayısı kurutması, kayısı kavurması ve kayısı dolması inşallah. Şu anda önümüzde kayısı pestili var. Sizinle ilk etapta pestil yapacağız. iki kilo kadar kayısımızı seçtik. Ee, çok yeşil veya kırmızı olmasın, yeşil olmasın. Gayet olgun olması bizim için uygun. iki kilo kadar kayısımızı yıkadık ve ayıklamaya başlıyoruz. Kayısımızı önce ayıklayacağız. Daha sonra orta ateşte bir yarım saat kadar pişireceğiz. Ee, bu kayısıları normal kayısıdan seçtim ben. Şekerpareden yaparsanız şeker kullanmanıza hiç gerek yok. Bu biraz hafif mayhoş, tadı ekşili olsun istedim. Daha lezzetli, daha farklı oluyor. İçine bir miktar şeker atacağız ve su atarak kaynamaya koyacağız. Kayısımızı ayıkladık, çekirdeklerinden ayırdık. Kabuğunu soymamıza hiç gerek yok. Zaten gayet olgun. Kayısımızı biraz mayhoş kayısıdan seçtiğimiz için üzerine yarım bardak toz şeker atıyoruz.
Fazla gelecek, birazını ayırdım. Yarım bardak da su atıyoruz. Bunu ocağımızın üstüne alıyoruz ve yarım saat pişmeye bırakıyoruz. Ağzını kapatalım. Ee, gelip gidip ağzını açıp kaşıkla karıştıralım. Pişme derecesini kontrol edelim. Bizim için yarım saat yeterli. Daha sonra rondodan çekeceğiz ve yağlı kağıt üzerine döküp üzerine ceviz, fındık, fıstık istediğiniz e, kuru yemişi döküp e, kurutmaya bırakacağız. Kayısılarımızı kaynattık. Gördüğünüz gibi yarım saat kadar kaynadı ve gayet merhem kıvamında yumuşak bir kayısı elde ettik. E, palise kıvamına geldi. Şimdi ocağımızdan aldık ve rondodan çekiyoruz. Bu şekilde. Gayet ince ve pürüzsüz bir şekilde çekeceğiz. Pestilimizi pişirdik. Biraz ılınması için bekledik. Şimdi yağlı kağıt serilmiş tepsilerimize dökeceğiz ve üzerine Hindistan cevizi, susam, ceviz, fındık, cam fıstığı ne arzu ederseniz ya da hiçbir şey atmadan da kurutabilirsiniz. Elinizde hiçbiri yoksa. Üzerine hiçbir şey sermeden de kurutabilirsiniz. Katlarken atabiliriz. İsteğe bağlı. Şimdi pestilimizi tepsilerimize yerleştirelim. Gayet ince bir şekilde dökmeyi planlıyoruz. Ne kadar ince dökersek o kadar kuruması hızlı olur. Zaten şu an Ağustos ayında olduğumuz için hava sıcaklığı çok yüksek. Şu an otuz altı otuz yedi dereceleri görüyoruz. En geç iki günde muhtemelen kurumasını sağlayacağız. iki kilo kayısımız vardı. Tahminen iki kilo kayısıdan iki tepsi kadar pestilimiz olacak. Güzelce döküp incecik sereceğiz. Yağlı kağıdımız yoksa tepsimizi ıslatıp üzerine dökebiliriz. Bunda da gayet güzel rahat çıkacaktır. Ama yağlı kağıtla çok net bir şekilde düzgünce çıkartıyoruz. Daha sonra kuruduktan sonra yağlı kağıtlarımızdan çıkarmak için e, tepside şerit şeklinde keseceğiz. İnce ince saracağız rulo şeklinde. İster muska şekli, ister rulo şekli. E, gayet ince bir şekilde sararsak hem yemesi güzel hem de e, Şekli güzel olacak inşallah. Kayısılarımızı incecik serdik. Ee, daha hızlı kurusun diye daha ince seriyoruz. İsteğe bağlı daha kalın da serebilirsiniz. Ben önceki yaptıklarım mesela lokum şeklinde yaptım ve daha kalın. Hemen hemen yarım santimden fazlaydı kalınlığı. Ee, kare kare kesip küçük kareler şeklinde Hindistan cevizine bulayarak lokum şeklinde yapmıştım. Bunu da daha ince pestil ayarında yapıp e, dökerek çok ince hızlı kuruması için şimdi üstüne ceviz serpiştiriyoruz. Sararken de cevizler kurumuş bir şekilde cevizleri dışa gelecek şekilde saracağız. Sizin isteğinize bağlı dediğim gibi ceviz atabilirsiniz, fındık atabilirsiniz, şam fıstığı atabilirsiniz. Elinizde ne malzeme varsa. Pestil yapımız şu an bu kadar. Bunları kurumaya bırakacağız. İki gün süresince kuruyacak. Arada kontrol edeceğiz ne derece kuruduklarını. Fazla sert olmayacak, çok yumuşak da olmayacak. Elimize yapışacak bir kıvamda olmayacak. Çok aşırı sert olursa da ısırma ve yemede sıkıntı olur. O yüzden e, kıvamını iyi ayarlamamız gerekiyor. Yarın tekrar bir kontrol edeceğiz. Şimdilik güneşe bırakıyoruz kuruması için. Kayısılarımızı iki gün gün ışığında kuruttuk. Ee, görmüş olduğunuz gibi tamamen kurudu ve yağlı kağıdımıza gayet net şekilde çıkıyor. Şimdi şeritler halinde keserek e, sarma işlemini yapacağız. Şöyle uzun şeritler halinde istediğimiz büyüklükte kesebiliriz. Şerit şeklinde kestiğimiz pestillerimizi rulo şeklinde sarıyoruz. Cevizini ister üstte ister alta gelecek şekilde zevkinize bağlı. Ben içe gelecek şekilde sardım. Bu şekilde rulo yaparak, isterseniz muska şeklinde, muskayı da sarıp gösterelim size. Şu şekilde üçgen şekiller şeklinde muska yaparak da saklayabiliriz. Ee, saklama koşullarına gelince, eğer hemen yemek istiyorsanız buzdolabında serin yerde saklayabilirsiniz. Ama benim gibi kışın yemek istiyorsanız, kışın akşam çayının yanında yemek istiyorsanız bu şekilde plastik kaplara doldurarak e, derin dondurucuda uzun süre saklayabilirsiniz. Kayısılarımızı topladık ve değerlendirmeye devam ediyoruz. Şimdi kayısı kompostosu yapıp kavanozlara dolduracağız ve kışın açıp açıp yiyeceğiz inşallah. bir kilo kadar kayısımız var, bir bardak toz şekerimiz ve iki litreye yakın kaynamış suyumuz var. Öncelikle kayısılarımızı yıkadık. Şimdi ayıklıyoruz. Çekirdeklerini alıyoruz. Bereleri varsa alıyoruz ve dörde bölüyoruz kayısılarımızı.
Kaynamış suda kaynamış suya atıyoruz. Bir on dakika kaynatıyoruz. Fazla ezilmeden kayısılarımızı hemen alacağız ve kaynar kaynar kavanozlara dolduracağız. Kapaklarını sıkıca kapatıp kışlık saklayacağız. Buzdolabınızda saklamanıza gerek yok. Soğuk, serin bir yerde bekletmeniz yeterli. Ee, tek sıkıntımız kapaklarımızın iyi tutması. Kapakları iyi tuttuğu sürece istediğiniz her yerde serin, kuru bir yerde saklayabilirsiniz. Kompostomuzu kaynattık. Ee, bir on dakika on beş dakika kaynatmamız yeterli. Kayısılarımızın erimemesi için çok uzun süreli kaynatmıyoruz. Şimdi kavanozlama işlemine geçeceğiz. Kaynar kaynar dolduruyoruz ki vakumlu şekilde kapatabilelim. Biz taneli sevdiğimiz için daha çok taneli olmasına özen gösterdim. Ama suyundan hoşlananlar suyunu daha fazla yapabilirler. Yaklaşık bir kilo kadar kayısımız vardı. Üzerine bir bardak şeker ekledik. İsteğe bağlı şekerini arttırıp eksiltebilirsiniz. Ya da şeker hastaları olanlar için hiç şekersiz sadece meyvenin tadıyla da kaynatabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı tamamen. Şimdi sizlere kuru kayısıyla yaptığım çok nadir yapılan, nadir bilinen kuru kayısı tatlısı tarifi vereceğim. Gördüğünüz gibi bir kase kuru kayısımız var. Ee, kayısı olarak istediğiniz kayısı çeşidinden yapabilirsiniz. Genelde şekerpare, şekerpare kayısısından yapılıyor. Ama biz, biz biraz mayhoş sevdiğimiz için e, normal kayısıdan yapacağız. E, malzeme olarak bir kase kuru kayısı, bir kase su, bir kase şeker ve üzerine serpeceğimiz tatlımız piştikten sonra bolca cevizimiz var. İlk işlem olarak kayısımızı sıcak suyla, kaynar suyla ıslayacağız. Daha öncesinde bolca suyla yıkayacağız. Tozunu toprağına aktaracağız. Çünkü kurumuş kayısıdan kayısı kullanıyoruz. E, kayısımızı sıcak suyla bolca üstüne çıkacak şekilde ıslatacağız ve yarım saat dinlendirmeye bırakacağız. İlk önce tereyağımızı, bir kaşık kadar tereyağımızı tavamıza alıyoruz. Eriyen tereyağımızın üzerine suyunu süzdüğümüz kayısılarımızı ekliyoruz ve on on beş dakika kısık ateşte kavrulmasını sağlıyoruz. Arada karıştırarak yanmasın diye on beş dakika kadar tavada çevireceğiz.
Kayısımız on dakika kadar kavruldu. Gayet güzel bir şekilde kokusu da mis gibi geliyor. Şimdi üzerine bir kase şekerimizi ekliyoruz. Kayısı kavurmamız şu an pişmiş halde. Şimdi servis tabağına alabiliriz artık. Bu şekilde servis tabağımıza alıyoruz. Üzerine bolca ceviz, fındık, şam fıstığı, neyle süslemek istiyorsanız ama en çok yakışan ceviz oluyor. Kayısı kavurması tatlımız hazır. Gördüğünüz gibi üzerini bol cevizle kapladık. Çok lezzetli bir tarif. Üstelik kayısının verdiği vitaminle ve cevizin verdiği lezzetle yapmanızı mutlaka tavsiye ederim. Çok değişik ve yöresel bir tatlı. Kayısı üzerine neler yapılabilir, kayısıyı nasıl değerlendirebiliriz şeklinde bir video çekmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi kayısıyla değerlendirebileceğimiz birçok şey yaptık. Ee, sizlere de tavsiye ederim. Çok güzel, lezzetli, kışın çok güzel bir şekilde yiyebileceğimiz yiyecekler oldu. Her, hepinize iyi günler dilerim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles.